Şimdi yüngül hırkanın şu anda arka kısmını görüyorsunuz ve biliyorsunuz ön kısmına başladık. Ön kısmında ben artık sona yaklaştım sayılır. Şimdi onunla ilgili biraz teknik bilgi vermem gerekecek. Şimdi bendeki sayılarla ilerliyorsanız zaten örneği yapmışsınızdır. Bendeki ölçülerle yapanlar için söylüyorum ama benimle aynı ölçüde olmayanlar için şimdi ortadan bu şekilde hırkanın arka kısmını katladıktan sonra şuradaki başlangıç ucundan tutup buranın da başlangıç ucunu esas alıp ki şuraya kadar zaten aynı sayıydı. Şuradaki motifi tutturduğumuz yer onun da şurası. Yapıp ve şuradaki kenarları sayarak bu şekilde örneği şuraya kadar yapacaklar şu an. Düz yüzü burası, evet. Sayarak örneği devam ede ede şuradaki kenara kadar, baştaki noktaya kadar geldiniz. Benim noktam tam şurası. Gördüğünüz gibi zaten deseni bitirdiğim yer burası. Buraya kadar geldik. Sonrasında buradan itibaren ise sadece düz örüyorum. Şimdi buraya kadar önün bir kısmı. Sonrasında düz git gel yapıyoruz. Arkasında yaptığımız gibi ama ben tek renkle yaptığım için aynı şeyi yapıyorum. Giderken ikili trabzan, arkadan tekrar başa doğru gelirken sık iğne yaparak bu şekilde ördüm. Ördüm, ölçüyorum şu anda sizinle gördüğünüz gibi ve aynı şekilde ölçtüm. Buradaki uca kadar saydım. Şimdi bunun ölçüsünü vermiyorum. Lütfen siz, herkes kendi eline kullandığı ipe göre belirlesin. Ve buradan itibaren ise benim şu an bitim noktası. Ve buradan ilk nasıl başladıysak deseni hatırlayalım. Diğer öndeki gibi. Aynı şekilde deseni yeniden kurdum 60 sayı üzerinde ve bu şekilde deseni devam ettirdim. Ama ilk başlarda şurada 1-2 sırada hatırlarsanız ikili trabzan yapmıştım ama buradan itibaren sadece tekli trabzanla gittim. Şimdi buraya kadar her şeyin tamam olduğunu düşünüyorum. Örneği ilerlettim, ilerlettim, ilerlettim. Şu an örneğin bitim kısmındayım ben. Yani diğer önün şu arkayı kaldırayım. Şu an örneğin bitim kısmındayım.
Hatta örneği bütünlemek için şurada normalde buraya batıp ikili trabzan yapıyorduk ama ben bu şekilde yine bunun aynısından yaparak örneğin son sırasını devam ettirdim ve örneği bu şekilde bitirdim. Burayı sadece gösterdiğim kısmı düz örüyoruz ikili trabzan şeklinde. Sonrasında ön kısma başlarken desen kurmaya devam ediyoruz. Onu siz ön kısmındaki desen kısmına getirerek tekrar deseni kurarak devam edebilirsiniz. Şimdi ben neredeyim şu anda? Diğer önün şuradaki son sırasındayım. Burada başlarken biz ikili trabzanla başlayıp hani deseni kurduğumuz birinci sırayı düşünebilirsiniz. Ben şu anda diğer tarafta olduğum için son sırasını gidiyorum ama normalde buranın birinci sırası gibi olan yerin yerle aynı yerdeyim anlamında kullanmak istiyorum. Çünkü burada desen bu tarafa doğru giderken burada aşağıya doğru gidiyor ve deseni burada sonlandırdım gördüğünüz gibi. Hatta şurada bitirirken de belki yapsaydım iyi olacaktı ama onu ben sonradan yapabilirim sanırım. Şimdi yaparken de göstereceğim. Evet yapabiliriz sonradan. Hatta nasıl yaptığımı da göstereceğim size. Bu şekilde de böyle bitirebilirsiniz diğer öndeki kısmı. Şimdi ben geldim. Burada desenin artık son sırası benim için. Şu an bu kısım aslında desenin son tarafı ama öbür kısımdaki öndeki kısım ise desenin ilk birinci sırası ama aynı noktadayım aslında. Yani birisi başlangıç kısmındayken birisi sondaki kısımda gibi de düşünebilirsiniz. Burada deseni sonlandırmıştım. 1, 2, 3 zincir çekip şimdi artık desen bittiği için normal şekilde batıyorum. Hepsini artık ikili trabzan yapacağım. 1, 2, zincirle birlikte 3, 4, ama özür dilerim arkasında olduğum için düşünüyorum. Evet. Şimdi karışıklık olmasın. Evet. Şöyle yapalım burayı.
Burada da deseni şimdi yine devam ettireceğim. Arka kısmındayım. Doğru gelsin diye çünkü. Batıyorum. İkili trabzan. Şimdi arkasını şu şekilde yapacağız. Zincir, iki tane ikili trabzan. Normal şekilde düz hepsine tek tek batacağız. Ama dediğim gibi 60 sayısını kaybetmeden bütün trabzanları şimdi normal şekilde tek tek batıyorum ve örgünün şu anda arka kısmındayım ve deseni bitirdim çünkü. Şimdi şuradaki kısımlara geldiğimizde ise şu şekilde yapacağız. Şimdi burada tekli trabzan, bir zincir, tekli trabzan, bir zincir, tekli trabzan, bir zincir vardı. Şu andaki tekli trabzana battım. Bir zincir olan boşluğa batıyorum. İkili trabzan, tekli trabzana batıyorum. İkili trabzan, bir zincire batıyorum. İkili trabzan, tekli trabzana batıyorum. İkili trabzan, bir zincire batıyorum. İkili trabzan ve şimdi yine aynı şekilde hepsine tek tek batıyorum ve sıra başına kadar ilerliyorum. Ben ikili trabzan yaptım ve 60 sayısını kaybetmedim. Sıra sonunda da başlangıçta yaptığım sayıyla şu anda aynı sıradayım. Şimdi ön yüzündeyim. Biz öbür önü yaparken hatırlayalım. Ön yüzündeyken ikili trabzan yapıyorduk ve arkadan sık iğne yapıyorduk. Ama şimdi burada ise tam tersini yapacağız. Ön yüzünde sık iğne, arka yüzünde ikili trabzan şeklinde. Şu an ben ön yüzündeyim ve arka yüzüne yaptığım gibi bütün trabzanlara tek tek sık iğne yapacağım. Sonrasında yine arkadan ikili trabzan şeklinde ta ki buradaki motifleri yapacağım noktaya kadar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yapacağım. Sonrasında sık iğne yapıp bitireceğim. Ve sonrasında motifleri yaparak tamamlayacağım. Daha doğrusu ikili trabzan yaptıktan sonra bitireceğim ve motifleri tamamlamış olacağım. Böylelikle ve aynı zamanda ön tarafın buradaki kısmını da bitirmiş olacağım. Sonrasında arkaya dikim, kol kısmının belirlenmesi ve diğer detaylar kalacak. Ben devam ediyorum. Motifleri de yapıyorum. Buradaki önden nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Buradaki motiflerin arkada da zaten kullandık aynı şekilde. Sonrasında tekrar görüşürüz. Şimdi tamamladım ben ve birleştirme kısmına geçeceğim ve butonla yapacağım. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Herhangi bir taraftan başlayabilirsiniz. Yalnız burada biliyorsunuz 4 tane kenarda ikili trabzan vardı ve burada da 3 tane vardı. 4 tane ikili trabzan olan kısım arka kısmına gelecek.
Şimdi şuraya batıyorum. Hemen başına. Sık iğne yapıyorum. Şöyle yaparsak daha iyi olacak. Kaydırdım. Diğer tarafında aynı noktasını buluyorum. Tersten batıyorum gördüğünüz gibi. Batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki ikili trabzanın boşluğuna batıyorum. Sık iğne, bir zincir çekiyorum. Aynı yerin karşı tarafın ikili trabzan boşluğuna batıyorum. Sık iğne. Bir zincir. Bu tarafa geldim. Yine ikili trabzanın boşluğuna batıyorum. Sık iğne. Buradan da aynı noktayı buluyorum. Sık iğne. Bir zincir. Bu tarafa geçtim. Sık iğne. Bu tarafa geçtim. Sık iğne. Tekrar bir zincir. Buradaki boşluğa geçiyorum. Sık iğne. Aynı yeri buluyorum. Sık iğne. Tekrar buradayım. Bu tarafa geçiyorum. Sık iğne. Sık iğne. Bu tarafa geldim. Ve aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi buradan itibaren şöyle yapacağız. Şimdi burası motifin bittiği nokta, birleştirdiğim nokta ve orada hep önden ikili trabzan, arkadan sık iğneydi. Ama bizim ön tarafta sık iğne olmadan normal desen şeklinde gittiğimiz için burada bir fazlalık varmış gibi gözüküyor ve onu birleştirirken şu şekilde yapacağız. Şimdi burada bir zincir çektim, buraya geçtim. Bu noktadan itibaren, motifin bittiği noktadan itibaren başlıyoruz. İkili trabzan boşluğuna battım, sık iğne. Tekrar bir zincir, üst tarafa geçiyorum. Aynı yerdeyim. Sık iğne, bir zincir çekip normal sık iğneleri atlıyorum ve ikili trabzan boşluğuna geliyorum.
Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Ta ki şurayı önce belirleyelim. Örneğin bittiği nokta şurası. Şöyle marker takayım. Ve birleştireceğim yerde şurası. Şimdi kol kısmını ise ben şuradaki pembenin şuradaki bitim noktasında yapacağım. O yüzden şimdi bunu önce ayarlıyorum. Kol kısmını kendime göre ayarlıyorum. Siz de kendinize göre ayarlayın. Bu small ve medium beden için. Dolayısıyla benim yaptığım aynı ölçüde gidenler small hatta medium beden ölçüsünde olacağı için rahatlıkla yapabilirler. Benim için şuradan sayarsak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16'nın bitimindeki ikili trabzanın bitimindeki şuradaki yerde bitireceğim. Şimdi kol için şurada bizim desenimiz var. Şuradaki boşluğu sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6. boşluğun karşısındaki şu noktayı bir tane marker takıyorum. Burası benim buradan buraya kadar kol için ayırmak istediğim mesafe. Ve buradan da şuradaki yere kadar bırakıyorum. Şöyle elimle tuttuğumla tamamdır. Yani şöyle de düzeltirsem 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ikili trabzan bitimindeki sık iğne, yani pembenin başlangıcındaki sık iğne de bitiriyorum. Yani ben şimdi buradan yukarıya doğru giderken tam şuradaki noktada bitireceğim birleştirmeyi. Ve bu kadar da kol kısmı için mesafe bırakacağım. Sonra arkadaki omuz kısmını dikmeye devam edeceğim. Daha doğrusu birleştireceğim. Şimdi bu şekilde buraya kadar ilerliyorum ve şöyle gösterirsem şuradaki fazlalığı anlayacaksınız. Şimdi üst üste koyarsam şöyle elimle ikisini eşit mesafeye getirdiğimde gördüğünüz gibi böyle bir fazlalık oluşacak. Çünkü biz örnek desenle gittik. Onu da şimdi birleştirirken kapatacağım ve ne şekilde olduğunu gösteriyorum zaten. Karşı taraftaydım. Bir zincir çektim. Buranın boşluğuna battım. Sık iğne. Tekrar bir zincir. Yukarıdaki boşluğa battım. Sık iğne ve karşı tarafın ikili trabzan boşluğuna batıyorum. Sık iğne. Burada hep ikili trabzan boşluğuna batıyoruz. Arkadan sık iğne. Buradan ise bir zincir çekip ikili trabzan boşluğuna Bir zincir çektim. Tekrar ikili trabzan boşluğu 2. Yani burada ikinci bir zincir batıp ikili trabzan boşluğuna battıktan sonra karşı tarafa bir zincir çekip o şekilde geçiş yaparak birleştiriyorum. Bir zincir çektim. Buraya geldim. Tekrar yukarı çıktım ve hemen ikili trabzan boşluğunu buldum. Ve bu şekilde devam ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi marker taktığım yere kadar ilerledim ve burada hep ikinci bir zincir çekip sık iğne yapıp tekrar bir zincir çekip karşı tarafa geçtim. Önü bu şekilde yaptım. Sonra artık buradan itibaren bakıyorum bu kadar mesafe var. Aynı şekilde yaparsam arkayla eşit şekilde gelmez. O yüzden de şu anda göz kararıyla bunu yapıyorum. Şu an hepsi sanki bütün hepsi eşitmiş gibi gözüktüğü için artık burada normal şekilde batabilirim. Bir zincir batıyorum bu tarafa, sık iğne, karşıya geçiyorum, sık iğne. Bu şekilde normal batıyorum artık. Fazlalık varsa da yaptığım gibi ön tarafta aynısını arkada eğer fazlalık oluşursa o şekilde yaparak da bu tarafa geçebilirsiniz. Şuraya atladım. Gördüğünüz gibi yaklaştım. Şu an buradayım. Bir zincir. Şimdi buradaki sık iğne kısmına batıyorum. Sık iğne, tekrar bir zincir. Şu noktaya batıyorum. Sık iğne, tekrar bir zincir çekip artık bunları çıkarıyorum. Çünkü kol kısmına kadar olan yeri birleştirmiş oldum ve şimdi bu ipi kesiyorum ve aynısını diğer ön kısmına da uyguluyorum ve bu şekilde birleştirme yapmış olduk. Biraz ip mesafesi bırakarak ipi kesiyorum ve bırakıyorum. Şimdi buradan buraya kadar benim kol kısmım. Şimdi buradan itibaren birleştireceğim. Düz olan kısmı arka tarafa birleştireceğim. Onu da şimdi birlikte yapacağız.
Şimdi burada son sırada sık iğne var. Burada ikili trabzan boşlukları var. O yüzden dikkatli şekilde yine önce ip alıyorum. Başlangıç ilmeğini çektim. Renk tonuyla yapacağım demiştim. Şimdi buranın bitiş noktasını buluyorum önce. Örneğin bitiş noktası şuradaki sık iğne kısmı. Tığı buraya geçirdim. Buranın da birinci sık iğnesini buluyorum ve ikisini birlikte sık iğne yaparak buraya bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir boş bırakıyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Sık iğne. Bir zincir çektim. Boşluğa battım. Sık iğne. Bir zincir çekip bir boş bırakıp karşı tarafa batıyorum. Sık iğne. Bir zincir. Şuradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne. Şimdi burada biliyorsunuz ikili trabzan sık iğne vardı. Burada ise sadece son sıranın sık iğneleri var. Bir zincir, yine bir boş batıyorum, sık iğne, bir zincir ve boşluğa batıyorum, sık iğne. Bu şekilde devam edeceğim. Elimle de aynı zamanda bakacağım. Eğer fazlalık varsa o zaman buradan sık iğne kısmına değil sadece ikili trabzan boşluğuna batarak git gel git gel yaparak ve karşı tarafı da aynı şekilde ellerimle düz zeminde tutarak ve ikisini aynı şekilde getirmeye çalışarak biraz atlayabiliriz. Kenarda birleştirdiğimiz gibi yapabiliriz ve bu şekilde yapa yapa sıra başına kadar ilerleyeceğim. İğneyle de tabii ki dikebilirsiniz ama ben tığla daha dikerek, yani bu şekilde birleştirmeyi daha pratik buldum ve dolayısıyla şimdi devam ediyorum. Şimdi ben söylediğim şekilde birleştirerek ilerledim. Ve şimdi omuz kısmının bitimine doğru yaklaştığım için şimdi yine dikkat ediyorum. Şurada fazlalık var gördüğünüz gibi. Onu da şimdi şu şekilde yapacağım. Sizde de aynısı olabilir çünkü. Birleştirdikten sonra normalde buraya batıyordum. Şuraya batacağım. Ama arkadan yine bir sık iğne boşluğu. Normalde şuraya batmam gerekirken şuraya batıyorum. Bir sık iğne boşluğu. Tamamen göz kararı.
Ve bakıyorum, evet, yine fazlalık var. Şöyle yapabilirsiniz. Normalde sık bir zincir çekiyorum. Çekmedim, battım. Sık iğne. Buraya da battım, sık iğne. Ve bir boşluk, sık iğne. Tekrar zincir çekmeden buraya batmam gerekirken şuraya batıyorum. Kaydırma yapıyorum boşluğa ve karşı tarafa bir boş bırakıyorum. Sık iğne. Tamamen gizleyerek devam ediyorum. Evet, ben birleştirmeyi tamamladım. Şimdi bir zincir çekeceğim. İpi mesafe bırakarak keseceğim. Sonrasında bu ipi gizleyeceğim. Şu şekilde göstereyim size. Fazlalığı bu şekilde gizleyerek devam ettim. Burayı zaten birlikte ne şekilde yaptığımı biliyorsunuz. Birlikte ilerledik. Fazlalık çıkarsa da bu şekilde yapabilirsiniz. Biraz yaklaştığı zaman lütfen iki parçanın birbirine eşit gelip gelmemesine dikkat edin ve hangi tarafta fazlalık varsa onu zincirlerle, kaydırmalarla gizleyerek bu şekilde birleştirmeyi rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu tarafı da zaten birleştirmiştim. Diğer tarafı da aynı işlemi uyguluyorsunuz ve böylelikle parçaları aslında birbirine birleştirmiş oluyoruz. Geriye sadece öndeki lastik kısmı ve kol kısmı kaldı. O halde bir sonraki bölümde tekrar buluşalım.